Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Annemler geldi, yemek yedik şimdi. Çay içeceğiz.
Hoş geldiniz, hayırlı akşamlar. Yuvanızda mutluluklar, huzur, sağlık.
Amin. İnşallah.
Herkese hayırlı akşamlar olsun.
Ben ne yaptım? Elmalı turta yaptım, elmalı kurabiye yaptım. Çayın yanında içeriz diye.
Efendim, ben aradım ondan, e, şeydeymiş, az kaldı dedi. Eve inmedik daha dedi. Ben dedim o zaman indiğiniz zaman biraz dinlenin de o zaman ararım dedim. Ne oldu, bir şey mi oldu dedi. Yok yavrum dedim, az bazı konuları konuşacağım dedim. Şimdi yoldasınız dedim. İşte. Hmm.
Bize verin.
Hmm.
Hadi. Biz çay içeceğiz, oturacağız.
Tamam, doğru diyor. Yok, hiç kimse hiçbir şey alamaz. Bir nefsini bile alamaz. Hiçbir şeyini alamazlar.
Nereye oturuyorsun kızım?
Annem istediğin yere otur annem.
Ne?
Selamun aleyküm. Biz geldik.
Ne oluyor o? Yok yok, ben onu hep
Evet, babam telefonda konuşuyor.
ya kaç gün kaç gün kalmış ki İstanbul'a gitti de bir ay bile kaldı mı?
Kaydır yani. Kaydır.
Ha, kalmamıştır orada.
Kalsın olacak be.
Dikkat et yani.
E kendi kendini şey yapıyordu, götürüyordu, getiriyordu.
Babam şeker al.
Ben burada ben konuşmuyordum gerçi de. Ha, biz biraz şey yaptıydık ondan, bir seneyi geçti. Öyle bir şey yaptık. Ondan.
Anne ben ponçikiyim mi?
Ye bakalım hadi.
Ay.
Bu da Ermiş'e hediye geldi. Değil mi? Ben de ısırırım zannettim.
O
Kolyeni yiyeceğim.
ya boş ver artık, arkasından konuşmak istemiyorum. Ha, hiç şey yapmak istemiyorum.
Yedim.
Boş ver.
Bak şu ekşi.
Yenilebilen bir kolyeymiş o.
Hatice diyor ki kim var diyor Arzu'nun yanında diyor Ayvalık'ta. Tek başına mı bu diyor. Tek mi kalıyorsun sana Ayvalık'ta?
Bakın da göstereyim.
Ha, yeğenin de kalıyor.
Yaraladık. Oluyor ama.
Ne olan? Ha ha ha.
İşte aşağıda tuttu, şöyle tuttu.
İyi, selam, selamlarımızı iletirsin.
Tamam, şimdi oldu. Hı hı.
Selamlarımızı ilet. İyi, en güzeli arkadaş olur sana, boş ver.
Anne nasıl olmuş? Dursana bana.
Güzel. Bakabilirsin.
En güzeli, en güzeli, en güzeli.
Saçına başına değdirme onu ya.
Evet. Ah.
Evet.
Anne bu. Bak bunu nasıl?
Tamam. Murat, az bakar mısın?
İyi.
Çekiyor çekiyor.
Bakamıyor İsmail.
Tamam. Hı, çekimde mi?
Ha yok çekim değil olsun bak yok şey yaparım.
Tamam değil.
Olsun olsun konuşsun babam bir şey olmaz.
Tamam tamam.
Öbür tarafına. Çevir çevir bak. O.
Anne kolyeni alalım.
Söyleyecek parke dolgu vermiyor.
Deniz bırak onu.
Tabii canım.
Deniz bırakır mısın?
Deniz akşam anlatmasını da dinlemek istemiyorum lütfen.
Ah.
Bırak onu. Al anneni onu.
Biz sizin kafanız. Biz oyun oynayacağız.
Hayır bak şey dedi, dedenin başı ağrıyor. Hiç laf dinlemiyor. Okuldan geldim ikisi de abi.
Biraz daha büyüsünler de bak sen o zaman görürsün.
<laughs> Ya kanka oluyorlar ya düşman oluyorlar.
Neden diyor mu? Annemin evi. Bana diyor ki oradan kömürleri al diyor. Dün öyle diyordu. Ben diyordu gitmeden diyordu.
Hı hı. Tamam.
Yok.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Vallahi apartmanda hiç yapmadık.
Epeydir yemedik.
Hiç, hiç bu yaz yaptık mı biz? Yok canım hiç yapmadık.
Ben hiç yemedim. Daha bir şey yapamıyorum.
Elmalı pastayı valla bir senedir yapmadım. Şimdi elmalar var. Şimdi günde aynı şişeyi yapıyorum ama gönderiyorum ama artık bir daha dedim bunlardan yapayım dedim.
Hmm. Yeşil elma mı?
Sıkı mi ne diyorlar?
Hmm. Hmm.
Bitmedi elmaları da elmaları dedim biraz değerlendireyim dedim. dört beş tanesini soydum, rendeledim burada. Yok elmaları.
Ben onu kavurup da dondurucuya da koyuyorum.
Hmm.
Böyle bir şey yapacağım zaman.
Elmaları.
Ha, al.
Nasıl olur?
Hmm.
Kışın ama elma bulmuyor annem ya. Yazın da bulmuyor, kışın da.
Hı hı.
Elma hiç koymadım ama dondurucu.
Dün akşamki videonu seyredemedim. Hmm. Şey yaptık ya.
Yolda mıydın?
Üzüm suyu yaptık ya.
Hmm. Bitti mi üzüm suyu?
Kavanozum yok ya. Kavanoz alamadık.
Ya.
Üzüm suyu yaptık da duruyor tencerede.
Aha. Yine buradan üç dört tane çıkar.
Ya çıkardım bugün aslında şey yapacaktım işte kavanoz bakacaktım. Ha, bu saatten sonra ne bakayım?
Hani bir ton kavanoz vardı ya.
Erken gel dedi babam bana da benim işim vardı evde. Ben de erken hiç sormadım.
Bir ton kavanoz vardı.
Hep dağıttım işte bir şey yapamıyorum diye ya.
Bak ne oldu şimdi?
Hastalanınca bir şey yapamıyorum diye hep böyle kalacağım.
Sen geçen sene de aldın değil mi? Anne geçen sene çok kavanoz vardı.
Hmm, çok vardı. Rukiye'ye verdim, Emine'ye verdim, çok verdim.
Evet herkese verdim.
Hmm.
Hmm.
Bir de kavanoz arıyoruz onunla. Dönme dönme.
Yine bir şey yapmadım da. Babanın kanı düşmüş ya. Üzüm suyu yaptım. Şey yaparım diye.
Hı hı. Babam üzüm suyunu seviyor ama. Bizim almıştı, Deniz içmiyor. Üzüm suyu. Ben de içmiyorum. Murat da içmiyor. Deniz içmiyor. <laughs> Hiçbirimiz.
Faydalı şey de o yüzden.
Heh. Bir üzüm suyuna alışamadık. Baba.
Fıratlar bugün kuşburnu almışlar. Bugün mü dün mü?
Ne?
Kuşburnu dün.
Kuşburnu yaptınız mı?
Yapamadım ki bir şey.
Hmm.
Abi.
Şey hiç katkılı.
Efendim?
Ya.
Bizim yaptığımız gibi değil.
Efendim?
Değil mi anne?
Şeyin kilosu beş liraydı.
Esnaf buyur.
Değil.
Kuşburnunun yapılmamış yani.
Hmm.
İstemiş mi?
beş lira. Çok çok. Birisi de mahalleden. Murat diyor ki borcu yoktu diyor. Ödediğini diyor ben diyor tam hani biliyorum diyor. Hatta diyor Tatar da biliyor diyor. İsa amca da biliyor diyor ödediğini. Bu Murat var ya şey e, beyin kanaması geçirmişti bak.
Hı.
Onun babası Ercan
Hmm.
Hı.
abi. Diyormuş ki cenazede. Cenazeye de gelmemiş çay ocağında. Murat'la Tatar'ı çekmiş kenara. Abdullah'ın bana bin iki yüz lira borcu vardı.
Bitti bitti de diyecek çocuklar da ona bitti.
Geç onu. O, o geçti.
O, o bitti diyecek.
Şey demiş yok.
Ben, ben, ben gittim oraya. Ben de borcu var. Ben helal ettim. Helal olsun. Gene de helal olsun. Boş ver.
Yani öyle şey olur mu ya?
Bize de vardı.
Öyle şey olmaz.
Biz borç mu, borç mu istedik?
Adam kanser hastasıydı. Ne bileyim.
Emine oya nasıl?
Hani çok güzel he. Bu şey değil ama değil mi? Yine oyası değil.
Yok canım yine oyası.
Yani normal şey.
Hı.
Yani üstünde şey yapıyoruz, geçiyorduk ya.
Oğlum gel. Gel.
Güzel.
Gel oğlum.
Başörtü, başörtü çok güzel.
Gel. Gel çocuğum.
Çok güzelmiş.
Hı hı,
Hı.
Gel.
başörtüsü ama bilmiyorum olur mu? Hani bir şey daha yapıyorlar ya üstüne bazen.
Ben pekrim.
Hı hı. Tek renk değil mi? Aynı şu renkten varsa bu renkte doldurabilirsin.
Kendi renginden var.
Var mı?
Hı. Emine vallahi liflerden sonra bu şey oluyor.
Zor mu geliyor?
<laughs> Sır geliyor.
Babam telefonda konuşuyordu, o yüzden kapattık.
Hiç sorma. Kapat aç kapat aç.
<laughs> Bir ara çocuklar ses yaptı, o yüzden kapattık.
Artema.
Kapat aç demiyor Artema. Aç kapı aç kapı Artema.
Aç kapa diyor, evet. <laughs>
Kavanoz işini halledemedik ya İsmail. Gene geç kaldık.
Benden yine üç dört tane daha çıkar da.
Ne yapayım şimdi?
Üç dört tane de evde var. O bir tencere biter.
Tamam anne. Yeter mi öyle?
Hiç yetmiyor işte de yine var kazanında.
Yine yetmiyor.
Tencereden yedi tane çıkıyor.
Ha yedi tane.
Yedi kavanoz çıkıyor.
Hmm.
Bakma öyle buna.
Bayağı baba kapkara.
<laughs>
O yıkandı yıkandı geçti.
<laughs> Annemin elinde o kadar yok.
Ben çok yıkadım. Ay benim kadar bulaşık şey yapmıyor ya o ben bulaşık yıkıyorum.
Hı hı.
Yani.
Tabii canım.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Ay.
Demek ki babamı çok çalıştırdın sen, tamam. <laughs> Şaka yapıyorum.
Şey öyle diyor ya, Aydınlar bize geldi ya. Aydın diyor, hoca, hoca diyor, baksana diyor. İsmail amcaya diyor, ne kadar güzel diyor. O diyor eskiden alışmış diyor. O eskinin adamı diyor. Benim ben diyor onun gibi değilim <laughs> diyor.
<laughs> İşte kaçmak için.
İşten kaçmak için.
<laughs>
Şimdi bizimkiler nereye kadar gittiler ki? Burhan yarım saat önce çıktı.
Burhan amca sonunda gitti.
Ve evli evine, köylü köyüne, herkes evine gidiyor.
V I P'le gitti herhalde.
Hmm.
Metro V I P.
Ne?
Metronun V I P'yle.
Bir tane. Ama bir şey e, fazla yere uğramaz.
Ama o da güzel. O çok durmuyor. Bir kere duruyor.
Metronun V I P'i çok güzel
Hmm.
Ha, bir kere duruyor.
gerçekten bu. Hı hı. Metronun V I P'i gerçekten güzel.
Adam kıymetini biliyor.
Ama çok pahalı, pahalıdır ya. Tabii canım pahalıdır. Tabii. Şimdi kendime tık diye bir ses duydum. Devam ediyor.
beş yüz otuz lira Antalya.
Baba çok pahalı ya.
Çok fazla ya.
İstanbul'da öyle.
Vallahi çok pahalı. beş yüz otuz lira çok pahalı. Hani dört yüz elli idi ya.
Ne?
Otobüsler.
Çıkıyor ya. Adam ne yapsın şimdi,
Baba motor da çok pahalandı.
Evet.
full gitmiyor ki. Araba full gitse azıcık daha ucuz yapar, kurtarır.
Yani.
Ama ne olacak? yirmi tane yolcu, otuz tane yolcu.
Şimdi kışın daha çok yükseldi.
E bak şimdi Antalya'ya Antalya'da e, Antalya'ya gidiyor, otobüs çok dolu değildi.
Anne sanki yazın da yine yüksekti.
Yoldan alacak.
İşte yoldan alacak.
Kavak'tan alır, Havza'dan alır, o şeyden alır.
Ama kışın o kadar çok olmaz. Kışın gerçekten de çok otobüs hani şey olmaz. Dolu olmaz. Onu da kurtarması lazım. Zaten yazın da uçlu fiyatlar.
Daha şeyde iki üç günde dört lira zam geldi. dört lira küsür zam geldi mazota. Neyin parasını?
Dolmuşlara zam geldi, otobüslere zam geldi sanki.
He.
Bayağı fırladı fiyatları.
Ondan sonra diyor ki o arabalar hep yolda, şeyler yolda.
Evet.
Ya arkadaş ben Antalya'ya gitsem, üç kişi gitsem vereceğim bir buçuk milyar, bir milyar sekiz yüz milyon falan tutuyor. E bir milyara zaten araba yakıyor. Kendi araban yakıyor.
Yani.
Yani bir milyar sekiz yüz milyon niye vereyim ki ona o zaman?
Doğru.
Hiç değilse rahat rahat giderim.
Baba şey nasıl mesela? Şimdi Aymiş'in eski öğretmeni Ankara'ya şey yapacak, otobüs tutacaklar. dört yüz elli T L bir kişi. Aymiş de o kadar çok istiyor ki.
Gidiş geliş mi?
Kahvaltı, ha gidiş geliş dört yüz elli T L.
Hı.
İçinde kahvaltısı var.
İyi. Tamam.
Sadece
Tamam.
Evet.
kahvaltısı var o kadar. Geri ama hani müze paraları bize ait.
İyi, hoş.
Nasıl?
İyi.
İyi. dört yüz elli lira tabii canım.
Değil mi bu?
Hmm.
Bir kişi.
iki yüz yirmi beş liraya
Ankara'ya,
Ama şimdi aynı
geliyor.
Anıtkabir'e mi gidecekler?
eski öğretmeni ha şey, bütün sınıf beni de istiyorlar yanlarında.
Ha. E, sen de mi para vereceksin o zaman?
Ya sınıf annesi şeyinde ya da bilmiyorum.
Yok, sen, sen para vermeyeceksin bence.
Büyük bir ihtimalle <laughs> vermeyeceğim çünkü sınıf annesi şeyinde hani çocuklarla şey olursa.
Tabii canım.
Ama Yani öyle bir durum var. Şeyde on Kasım'da.
İyi yani o dört yüz elli lira iyi.
Çok iyi geldi bana da.
Ne çok iyi.
Aymine çok istiyor.
Kahvaltı, kahvaltı, sade kahvaltı mı veriyor?
Diyorum ya e, şey
Ha, sadece kahvaltı. Bir tane şey var, site var, ay şey var, otobüs şeyi var, şirketi varmış. yedi yüz lira ama öğlen yemeği içinde, kahvaltısı içinde ve baba müze, müzeleri bedava geziyorsun.
Hı hı.
Aslında yedi yüz aynı şey geliyor, hiç farkı da yok.
Aynı şeye geliyor.
Hadi hadi hiçbir.
Müzeye girerken de para verecek.
Bir de o, yani ötekinde o yedi yüz lira olan sınırsız kahvaltı.
Hı.
İşte köfte mesela, pilav, salatası, ayranı öyle biliyorsun.
Akşam yemeği de var değil mi içinde?
Ha, akşam yemeği de var anne.
niye Anıtkabir'e gidersen sabah gidersin akşam dönersin.
Zaten baba bir akşam önceden çıkıyorsun.
Hı-hı.
Geceden saat on bir gibi, dokuz gibi.
Ama şey yaparsın biz e,
Sabah Ankara'ya gidiyorsun, oradan Anıtkabir'e gidiyorsun, geziyorsun, dönüyorsun.
Ya yaparım poğaçamı.
e, öyle yaparsın. Biz Çanakkale'ye giderken öyle bir şeyler aldık.
Hı hı hı.
Aniden gittik biz ya.
Zaten herkes öyle dedi. Herkes yapar dedi. Niye dışarıdan gelsin dediler.
Hı. Yani.
on Kasım'da o. Armine Hanım çok istiyor eski sınıfıyla gitmek. Bakalım.
Ay gitsin çocuklar ya.
Çocuklar da şey yaptı.
Vallahi benim şeyim olsa ben bile giderim. Ben de seviyorum.
Yani.
Hiç görmedim.
Bir de dört yüz elli lira bence diyor mu gidiş gelişi kahvaltıda içinde.
Yanından geçtik de giremedik.
Şimdi bir Ankara bileti ne kadardır? Yine üç yüz elli falan vardır.
Vardır kızım.
Vardır yani. Gidiş gelişse dört yüz elli çok çok iyi. Eğer ki zam gelmezse tabii.
Zam gelmeyecek, niye gelecek ki?
<laughs> Yok, anlaşma yaptılar.
Şimdi
Hı hı, anlaştılar.
Anlaştılarsa.
şöyle bir şey yani anlaşma da yani full gidecek araba zaten.
Hı hı. Tabii canım, bütün sınıf.
Full gideceğine göre zararı olmaz.
Hı hı. Bütün sınıf yani.
Komple gidecek.
Zaten şeyi e, müzeyi gezecekler, Anıtkabir'i gezecekler.
Hı hı.
Ondan sonra zaten dönüp gelecekler.
Bir de e, kaç tane şey var. Millet meclisleri gezilecek, işte müzeler gezilecek.
Hı.
Eski şey, Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Aha, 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 aha. Ondan sonra bir tane e, akvaryum varmış.
Hı.
Akvaryum gezeceksin. Ata, aha, Ankara akvaryumu.
Evet. Ay nasıl git? O çok pahalı Emine ya. Nasıl gireceksin?
Ona giremeyiz ki. Ona gire, girmek isteyen girecek.
Girme.
Girmek istemeyen şeyde gezecek.
He, tabii.
A V M'de gezecekmiş.
Hmm, çok pahalıymış.
Değil mi? Akvaryum çok pahalıymış. Onu duydum ben.
Antalya'da da vardı da öyle zaten.
Evet, ona girdik ama baba.
Hmm.
Almina doğmamış.
Ben girmedim hiç.
Ben girdim ona. Çok büyüktü oradaki de. Türkiye birincisiydi o da, şimdi Ankara'daki nasıl bilmiyorum.
Ankara'daki daha güzel şimdi.
Daha mı güzel?
Öyle diyorlar. Bilmiyorum, girmedim ki.
Ya o zaman işte akvaryum gezmiştik biz Antalya'da.
<laughs>
Türkiye'nin birincisi diyorlar o akvaryum büyüklüğünde o zamanlar iki bin on üçte. Ama şimdi bilmiyorum.
Evet. Ne yapalım İsmail?
Hani kalsanıza
Kalkalım gidelim evimize.
<clears throat> Gideceğiz.
kalın.
Kalamayız ki kızım.
Ne yapın?
Camımız açık Emoş. Kediler çünkü kediler evdeydi.
Hep camlar açık.
Mecburen camı açık bıraktım. Çiş falan girince nereye gitsin hayvan?
Yani.
Camdan atlar gider diye.
Şey yapalım mı? Aşağıdan kömürleri alalım.
Ama
Baksana kızım.
Var var görünüyor.
Var çığlık kavga var.
Of.
Bu anne buranın kavgası var ya.
Ya.
Kavga mı var? Böyle biz oturuyoruz. Annemler birazdan gidecek. Hoşça kalın canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Çok güzel sohbet ettik sizinle değil mi? <laughs>
Hayırlı akşamlar.
Bu sefer öyle oldu.
Böyle telefon trafiği, çocuklar.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Herkese sağlık ve mutluluklar.
Amin.